Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Uzungöl'deyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki evde görüşmüştük sizlerle. Ama çok istediniz bir daha video diye. Size kıramadım. Bir daha video çekiyorum arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi ördekler var. Evet. Burada bak baklıyorlar vahşi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, gelin arkadaşlar. Takip edin. Buranın en yeri ağaç evi arkadaşlar. A ağaç evi, ağaç evi arkadaşlar. Hadi gel baba. Şimdi geziyoruz, gelin. Buraya da
Muhteşem bir doğayla birlikte Zümra Hanım'ı takip ediyoruz. Bugün onun kanalına misafir olduk.
evet arkadaşlar. Benim kanalımda Allah köpek var arkadaşlar. Baba köpek. Evet ben gidiyorum. Baba.
Evet.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpek geldi. O yüzden bir tane daha köpek geliyor arkadaşlar.